Selam arkadaşlar.
Hepinize selamlar dostlar. Valorant sevenler, oyun severler. Valorant'ın yeni ajanı KAY tanıtıldı dostlar. Valorant sitesinden bunu tanıttı. YouTube'a falan da yüklediler dostlar KAY ajan. Bakalım biz de onun videosunu seyredelim. Robot arkadaşımız yeni ajan KAY nasılmış görelim dostlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yeni robot KAY. Evet. Sanki böyle haritayı da görebiliyor değil mi Ali Arslan? Yeni ajan sanki öyle bir özelliği var, ultisi var. Bu geleceğin bilim kurgu filmlerindeki karakterler gibi işte X-Men'ler, robotlar falan böyle geleceğin dünyası. Terminator'daki robotlara da çok benziyor. Cypher'ı görüyor. Yuri'yi indirdi.
Kuşlar çok güzel.
Bıçağı çok güzel. Yok edici KAY. Gelecekten geldi. Breeze haritasında tanıtmışlar. Eminim ki çok zevkli olacak KAY ile oynamak. Dört gözle bekliyoruz.
Reyna gibi.
Evet, Reyna'nın ultisi gibi değil mi? Reyna'nın ultisine de benziyor.
Reyna'nın değişik oluyor ya ulti açtı. Bunun da
Evet, Reyna'nın da değişik oluyor değil mi? Reyna ile bir bağlantısı var gibi sanki. Oo, indirdi.
hemen tutuyor.
Tabii. Ve enerji bitti. Wow, hakikaten bir Terminator havası var. Geleceğin dünyası. Robotlar dünyayı yok etti.
Sen
Evet.
Reyna'da mı çalışacaklar acaba?
Aa evet, Reyna.
Evet. Evet.
Reyna geldi dostlar.
O zaman kim çok yakışmış sence?
Evet, olabilir. Olabilir Ali Aslan, haklısın. Bombaları falan da Killjoy'un bombaları gibi.
Aynen.
Odin de çok yakışıyor ama. Kay'ın silahı Odin dostlar. Böyle bir robota Odin giderdi.
İnsanlar arkadaşlar.
Evet, Brimstone'la iri yarı iki kankalar. Size şöyle söyleyelim. Yani Valorant'ın yeni karakteri Kay'ı dört gözle bekliyoruz. Oyunla kalın, takipte kalın diyoruz. Sizlerin desteğine çok ihtiyacımız var. Kanalımıza like atıp abone olursanız çok çok memnun oluruz. Bizden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Like atın, abone olun, görüşürüz.